Çocuklar merhaba, yine dersimiz matematik. Şimdi yine paralarımız. Para çok önemli biliyorsunuz. Parasız yaşam olmuyor. Hani önce sağlık. Ama bir doktora da gitsek para, dişimizi de yaptırsak para, bir eşofman da alsak para, ayakkabı da alsak para, para, para. Onun için paralarımızı çok iyi bilelim. Para hesabımızı da çok iyi bilelim. İnşallah sizler güzel meslek sahibi olacaksınız. Ve o mesleklerde de iyi paralar kazanacaksınız. Aileniz de mutlu, ferah birlikte, çocuklarınızla birlikte gelecekte tabii ki mutlu yaşayacaksınız. Şimdi paralarımızda size yine on tane on tane şunu sileyim, on kuruş kuruş kaç lira eder? on tane on kuruş. on kere on yüz. İki tane sıfır var. Birin yanına iki sıfır konunca yüz oluyor. Şöyle de yapabiliriz. on çarpı on yüzdür. O halde nedir? bir liradır. on tane on kuruş bir liradır. beş tane on kuruş, e bunun yarısıysa o zaman ne olur? elli kuruş olur. beş kere bir beş, sıfır da koyduk, elli. dört tane yirmi beş kuruş ne eder? Şöyle yaparsak yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, dört tane yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş daha elli, yirmi beş daha yetmiş beş, yirmi beş daha yüz. Demek ki yüz kuruş, yüz kuruş demiyoruz ona, bir lira diyoruz. dört tane yirmi beş kuruş bir lira ediyor. Bir tane daha var. iki tane elli kuruş kaç lira eder? iki tane elli kuruş bir lira eder. bir lira kaç kuruştur derlerse tabii ki yüz kuruştur. Ama yüz kuruş demiyoruz, bir lira diyoruz. Şimdi geçelim.
Şimdi geçelim. Bunu gene siliyorum. Sonra bunları hep okul açılınca anlatacağız. Bir kere üstünden geçeceğiz. Aa, siz anlatmıştınız bize diyeceksiniz. Biz de çok iyi anlamıştık diyeceksiniz. Umarım böyle olur ki öyle olacağını sanıyorum. Şimdi bir gömlek, gömlek fiyatlarını yazıyorum. Bir gömlek yirmi beş lira. Şimdi bir satıcıya gitsek. Kravat sekiz lira. Çorap dört lira. Spor ayakkabı, bunlar biraz ucuz tutulmuş ama olsun, kırk beş lira. Ceket de bir ceket yetmiş lira. Bunlar ucuzluk pazarından herhalde alınıyor. yüz lira ile soru. yüz lira ile kaç tane gömlek alınabilir? Alınabilir nokta, cümle bitti. yüz lira ile e bir gömlek yirmi beş liraysa yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz. Demek ki dört tane ne alınabilirmiş? Gömlek alınabilirmiş. Bu bitti. Gelelim şuna. Şu mavileri ayıralım. Evet. yirmi lira ile bunları denden yapacağım. Çünkü zamanımız kısıtlı. Çift çorap alınabilir de gene denden yaptım, nokta koydum. Denden demek üstündekinin aynısı aşağıda geçerlidir. Yani denden demeyiz okurken buna, alınabilir deriz. Ama yazarken de denden yaparız. yirmi lira ile nokta nokta çift çorap alınabilir. yirmi lira ile bir çift çorap kaç liraymış? dört lira. E sayalım bakalım elimizde. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Kaç tane alınabilirmiş? beş tane çorap, beş çift çorap alınabilirmiş. beş çift. beş çift. Bunu yirmiye dörde bölersek zaten beş çıkar. Oradan da yapabiliriz. Parmakla da yapabiliriz. Mühim olan sonucun doğru çıkması. Geçelim. kırk lira ile gene denden Tane kravat denden alınabilir. Şimdi kırk lira ile kaç tane kravat alınabilir? Bir kravat kaç? E, kaç lira? sekiz lira. O zaman kırkı böyle yapalım mesela bunda. kırkı sekize bölersek dördün içinde sekiz yoktur. kırkın içinde sekiz. Kaç kere sekiz kırk? beş kere sekiz kırktır. Değil mi? sıfır sıfır. beş tane, beş tane kravat alınabilirmiş. Değil mi? sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki ve kırk. kırk liraya demek ki beş tane alınabilirmiş. Evet. Şimdi bir gömlek ile bir gömlek ileyi gene denden yaptım. Bir ceketin toplam fiyatı fiyatı nokta noktadır. Bir gömlek ne kadarmış? yirmi beş lira. Ceket ne kadarmış? yetmiş lira. yetmiş ile ne yaparım? yirmi beşi toplarım. Ne eder? doksan beş lira eder. Buraya da doksan beşi yazarım. Doğru mu? Doğru. Bunların altına da böyle böyle yaparsak sorun çözülmüş olur. Tekrar geçiyorum. Geçtim. Ceketin, ceketin fiyatı gömleğin, gömleğin fiyatından nokta nokta fazladır. Evet. Ceketin fiyatı kaç lira? yetmiş lira. Gömleğin fiyatı ne? yirmi beş lira. Ne yaparım yetmişten? yirmi beşi alt alta yapalım. Çıkarırım. Kaç lira fazladır diyor. Sıfırdan beş çıkmaz. Ondan beş çıktı, beş kaldı. yedide de bir onluk bu tarafa verdiğimiz için, birler basamağına verdiğimiz için altı kalır. altı tane onluktan iki onluk çıkınca dört onluk kalır. kırk beş lira fazladır. Bu da böyle. Tekrar yukarı gelmek zorundayım. Daha bunlarla bitmedi İşimiz. Şöyle sildim.
Evet. Şöyle sildik. Şimdi e, doksan lira ile doksan lira ile nokta nokta çift ayakkabı alınabilir. Sildiğim için alınabilir, tekrar yazdım. doksan lira ile kaç çift ayakkabı alınabilir? Bir çift ayakkabı kırk beş liraysa kırk beş lirada ikiyi çarparız. kırk beş kırk beş daha doksan eder. Veya kırk beş ile kırk beşi toplarız. kırk beş ile iki çarpılabilir. Ama biz size e, eldeli toplamayı öğretmediğimiz için kırk beş ile kırk beşi toplarsınız. Eldeli çarpmayı öğretmedik ama eldeli toplamayla yaparsınız. kırk beş ile kırk beşin toplamı doksandır. Bunu da kırmızıyla çizelim. doksan çift olur mu canım? iki çift, iki çift, iki çift alınır. iki çift ayakkabı alınır. Bir çift kırk beş lira, iki çift doksan lira. Peki. Bu sorularla bu son iki çift çorabın fiyatı virgül nokta nokta tane kravatın kravatın fiyatına tına eşittir nokta. Evet. İki çift çorap. Bir çift çorap kaçtı? dört liraydı. İki çift çorap sekiz lira. İki çift çorap. Kaç tane kravat alınabilir? E sekiz lira kravatın bir tanesi. Bir tane kravat alınabilir. Yani iki çift çorapla çorap alacağımıza bir çift kravat alabiliriz. Bu da böyle. Bunu sildim. Bunu da yaptık. Bunları siliyorum. Evet.
Evet. Şimdi de şöyle anlatmak istiyorum. elli liranın T L liranın içinde kaç tane beş lira vardır? Soru işareti. elli liranın içinde kaç tane beş lira olduğunu bölerek buluruz. elliyi beşe böleriz. beşin içinde beş bir keredir. beş kere beş, beş kere bir beştir. Bu onu da gelir. Sıfırını da buraya yazarız. Ne olur? on. Kaç tane beş lira varmış? on tane beş lira vardır. Yine altını çizelim. Gelelim bura, burasına. Bir tane daha. bir liranın, biraz önce de anlatmıştım bunu, İçinde kaç tane yirmi beş kuruş vardır? Soru işareti. Soru cümlelerinin sonuna soru işareti koyarız. bir liranın içinde kaç tane? yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz. Demek ki dört tane yirmi beş kuruş vardır diye yazarım. Bunun da cevabı budur. Şöyle. Evet. Bir tane daha yazıyorum. Bu çok kolay. Buna isterseniz sözlü sorayım. on liranın içinde kaç tane bir lira var? Tabii ki on tane var. Kaç tane beş lira? Gene sözlü sorayım. Kaç tane beş lira yirmi liraya eşittir? beş, on, on beş, yirmi. Demek ki dört tane beş lira yirmi liraya eşittir. Bunu da yazmadan size sözlü olarak sordum ve siz de sanıyorum benden önce cevap vermişsinizdir akıllı çocuklar. Sizleri çok özledik biliyor musunuz? Şimdi tahtada olsaydık, sınıfta olsaydık, öğretmenim sen zorlanma ben e, sileyim, sen çok yoruldun öğretmenim derdiniz. Sanıyorum bunu herkes her sınıfta öğretmenine söyler.
Ee, çok güzel bir soru. Şu soru çok hoşuma gitti. dört adet, dört adet elli kuruşu, dört adet elli kuruşu on iki liraya tamamlamak için tamamlamak için kaç liraya ihtiyaç vardır? Liraya ihtiyaç vardır. Soru işareti. dört adet elli kuruşu. dört tane elli kuruş. Ne eder? elli, yüz, yüz elli, iki yüz. Demek ki iki yüz kuruş iki lira ediyor. iki lira ediyor. dört adet, dört adet çarpı elli kuruş, kuruş iki yüz kuruş eder. iki yüz kuruş da ne eder? iki lira eder. on iki liraya bunu, bunu on iki liraya tamamlamak için kaç liraya ihtiyacımız vardır? Sanıyorum hemen işlemi söylediniz bana. on ikiden ikiyi çıkaralım öğretmenim öğretmenim dediniz. Evet, on ikiden ikiyi çıkarırsak on liraya, liraya ihtiyaç vardır. Vardır da iki hece vardır. İhtiyaçta üç hece vardır. Hece sayısını ne yapıyorduk? Sesli harfleri sayarak o sözcüğün hece sayısını buluyorduk. Bakın şurada sesli harfler üç hece var. üç tane çünkü sesli var. Burada da iki tane sesli, iki sesli. Demek ki iki hece vardır. Bunu zaten biliyorsunuz. Ben bildiğinizi çok iyi biliyorum. Bay bay. Şimdilik bitmiştir. Devam edeceğiz sonra, tamam mı? Kocaman öpüyorum sizi.